Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde toplam hesaplama işlemleri ve tasarım desenlerini incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde ardışık toplama işlemlerinin nasıl yapıldığını ve tasarım desenlerinin nasıl oluşturulması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve dersimize başlamadan önce hazırlamış olduğumuz bu ekranı inceleyelim ve buna nasıl ulaşabileceğimizi dersimizin içerisinde anlatmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu listenin içerisinde ürünlerimize ait olan ID'nin, ürünlerimize ait olan isim alanının ve yine ürünlerimize ait olan liste fiyatı değerlerinin bulunduğunu görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada bulunan Product ID değerinin bir sıralama işlemiyle ifade edildiğini görebiliriz. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar, elde edilen liste fiyatlarının karmaşık olarak listelendiğini de görebiliyoruz. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus şudur. Liste fiyatı görmüş olduğunuz gibi 1431 dolar olaraktan görünüyor. Ve bunun toplam değerinin de yine aynı şekilde 1431 olarak değerlendirildiğini görebiliriz. Ve bu da arkadaşlar çalışan toplama işlemlerinden gelmektedir. Ve bunun ardından arkadaşlar 706 numaralı ID'ye sahip olan ürünümüz vardır. Ve bu ürünümüzün yine aynı şekilde liste fiyatı 1431 dolardır. Ve bu defa arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çalışan toplama işleminin 2863 dolar olduğunu bu listenin içerisinden görebiliriz. Burada arkadaşlar anlamamız gereken durum şudur. Eğer ki arkadaşlar buradaki değeri elde edebiliyor isek üstte bulunan iki tane değeri toplamışızdır ve direkt olarak buraya yazdırmışızdır. Ve burada arkadaşlar farklı bakış açıları ile devam edebiliriz. Örneğin arkadaşlar 707 numaralı ürünümüze geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi 34.99 dolar değerinin olduğunu görebiliyoruz. Ve yukarıda bulunan değer ile sondaki bulunan değer toplanmıştır ve yeni bir tane daha satır değeri elde edilmiştir. Yani arkadaşlar burada şu şekilde bir ifade kullanabiliriz. Örneğin 16. satırda bulunan 720 numaralı ürünümüze bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi bu ürünümüzün fiyatı 1431 dolar olaraktan görünüyor. Ve bunun yanında bulunan çalışan toplam değeri de 8921 dolar olaraktan ifade ediliyor. Diyebiliriz ki arkadaşlar buradaki işlemler yapılır iken seçmiş olduğumuz satırlar toplandı ve direkt olarak alt satıra yazdırılmış oldu. Ve bunu farklı olarak baktığımız zaman en üstte bulunan satır ile sonradan bulunan sütun değerinin toplanmasıyla yine aynı şekildeki değeri elde edebiliriz.
Yani burada arkadaşlar iki farklı bakış açısı ile buradaki toplam değerlerini elde edebiliyoruz. Ve burada yapılan işlem arkadaşlar satırın yazılması ve daha sonrasında değerlerin toplanarak devam edilmesidir. Ve bu işlem de arkadaşlar muhasebe işlemlerinde ve cari işlemlerde sıkça kullanılan bir durumdur. Ve biz de arkadaşlar bu durumu dersimizin içerisinde anlatmaya çalışacağız. Ve bu sayede kodlamalar yapar iken bu şekilde bir soru karşımıza çıktığı zaman nasıl çözebileceğimizi öğrenmiş olacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu ardışık toplama işlemlerinin hangi kodlar ile bulunduğunu öğrenelim. Ve bu kodlar ile ilgili olan bazı tasarım desenleri oluşturmaya çalışalım. Ve bu sayede arkadaşlar örneğimiz dinamik olarak değerlendirilsin ve her zaman her yerde buradaki şablonu kullanalım ve ardışık toplama işlemlerini elde edelim. Ve şimdi zaman kaybetmeden dersimizin içeriğine geçebiliriz. Ve arkadaşlar önceki dersimizin içerisinde de yine aynı şekilde bazı subquery'lerin nasıl yazıldığını görmüştük. Ve buradaki işlemleri yapar iken de yine alt sorgular olarak bilinen subquery'lerden yararlanacağız. Ve dersimizin içerisinde genel olarak toplama işlemleri ve tasarım desenlerini anlatmaya çalışacağız. Burada arkadaşlar ardışık bir toplama işlemi yapar iken burada asıl olan işlem bir order by kullanmaktır. Çünkü arkadaşlar belirtilen ID değerleri A'dan Z'ye sıralanır ve daha sonrasında birer birer bunlar toplanır. Ve bu toplama işlemleri yapılır ve yeni bir sütunun içerisine eklenilir. Burada yeni bir sütun söz konusu olduğundan dolayı bir tane alt sorguya ihtiyacımız olacaktır. Ve burada bulunan arkadaşlar ekranı nasıl elde ettiğimizi iki farklı adımın üzerinden anlatabiliriz. Ve bu adımlarımız arkadaşlar birinci olarak şu şekilde ifade edilmektedir. Ana sorgunun içerisinde yazılan bir tane order by bizim işlemlerimizi kolaylaştıracaktır. Yani arkadaşlar burada karmaşık olarak görünen bir tane liste var ise burada bulunan primary key alanı order by yardımı ile A'dan Z'ye sıralanmalıdır. Ve bu sıralama işlemlerinin ardından elde edilen tüm değerler tekil olacaktır ve bu tekil değerler birer birer toplamaya dahil edilecektir. Ve ikinci adıma geçtiğimiz zaman arkadaşlar toplama işlemlerini yapabilmek için bir tane aggregate fonksiyonu kullanmamız gerekir. Ve bu fonksiyon da sum olarak değerlendirilen bir fonksiyondur. Ve bunun ardından arkadaşlar alt sorgunun içerisinde sum fonksiyonu kullanılır ve alt sorgu ile birlikte yeni bir şart buradan ifade edilir.
Ve buradaki şart da arkadaşlar her zaman ama her zaman küçük eşittir veya büyük eşittir gibi bazı değerlerin içerisinde kullanılabilir. Peki buradaki küçük eşittir değerini nerelerde kullanıyoruz? Bunu da anlatabilmek için yine sonuç ekranımızın içerisine geçelim. Örneğin arkadaşlar ilk adımın içerisinde 680 numaralı ID'ye sahip olan toplama işlemi yapılıyor. Ve bu toplama işlemi yapılacak ve rahatlıkla buraya 1431 dolar değeri yazılacaktır. Ve bunun ardından arkadaşlar A'dan Z'ye sıralı olan değerleri gezer iken sıra gelecektir 706 numaralı veri değerine. Burada büyük eşit mi küçük eşit mi işlemleri A'dan Z'ye veya Z'den A'ya işlemleri için kullanılır. Burada elde edilen 680 numaralı veri değeri kendisinden önceki değerler için toplanabilmesi için burada sum fonksiyonu ve aynı zamanda küçük eşittir değeri kullanılır. Örnek olarak arkadaşlar 720 numaralı ID'ye baktığımız zaman bunun içerisinde bulunan değerlerin toplamını bulabilmek için önceden yazılan değerler toplanmalıdır. Ve burada arkadaşlar 680, 706, 707, 708, 709, 713, 715 gibi değerler arda arda toplanılır ve direkt olarak 720'nin yanına yazdırılır. Ve bunun öncesinde bulunan değerler bilinebilmesi için burada bir tane operatör kullanılmalıdır ve bu operatör de küçük eşittir operatörü olacaktır. Eğer ki arkadaşlar sıralama işlemini yani order by değerini tersine çevirir iseniz işlemler biraz daha farklılaşacaktır. Ve burada descending değeri kullanıldığı takdirde burada küçük eşittir yerine büyük eşittir değeri de kullanabilirsiniz. Ve şimdi de zaman kaybetmeden bu ekranın nasıl elde edilebildiğini bazı tasarım desenleriyle birlikte incelemeye çalışalım. Burada arkadaşlar ilk önce diyoruz ki git ve bizim için ana sorgu değerlerini yazmaya başla. Bunun için arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için buradan from'un ardından dinamik olabilmesi için diyelim ki arkadaşlar tablolar olarak değerlendirilen bir tane isim vermiş olalım. Ve bu tablonun ardından da diyelim ki bu tablo ana tablodur. Ve buradan arkadaşlar direkt olarak diyeceğiz ki seçilmesi gereken veriler bizim için ana olarak değerlendirilen tablonun içerisindeki primary key değeridir. Ve bunun ardından diyoruz ki arkadaşlar ana olarak değerlendirilen tablonun içerisinden isteğinize göre bazı sütunlar da seçmeniz gerekebilir. Ve buradan da diyelim ki arkadaşlar isteğe göre sütun diye bir tane değerimizi yazmış olalım. Ve bunun ardından da son olarak diyoruz ki ana olarak değerlendirilen tablonun içerisinden aggregate fonksiyonunun kullanılması gereken bir tane sütun değeri yazdırılmalıdır. Ve bunun için de diyelim ki arkadaşlar Aggregate sütunu olarak bir tane dinamik isim vermiş olalım. Ve buradaki sorgumuzun içerisinde olmazsa olmazlardan order by değerini de yine yazmamız gerekecektir. Ve bu order by'ın ardından da diyorum ki ana tablonun içerisindeki primary key değerini git ve benim için A'dan Z'ye sırala. Ve bunun ardından diyorum ki yeni bir tane sütun daha ekle. Ve bu sütunun içerisinde de arkadaşlar bazı genel toplam, alt toplam değerleri bulacağız. Yani buradan da diyorum ki arkadaşlar ardışık toplam işlemlerini tespit ettir. Ardışık toplam olarak arkadaşlar bir tane isim yazmış olalım. Ve bunun ardından şimdi seçme işlemlerine geçelim. Direkt olarak buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bu defa yavru bir tablo seçtir. Ve bunun için de yine aynı şekilde tablolarım olarak bir tane isim yazabiliriz. Veya tablolar diyelim ve bunun ismine de alt ismini verelim. Ve buradan diyoruz ki arkadaşlar alt olarak değerlendirilen tablonun içerisinden bazı veriler seçmen gerekiyor. Ve burada seçilmesi gereken veri değeri arkadaşlar aggregate sütunu olarak değerlendirilen sütunun eşitidir. Ve bunu arkadaşlar bir tane fonksiyonun içerisinde kullanmalıyız ki bizim için toplam değerlerini tespit etsin. Ve bunun için diyorum ki aggregate fonksiyonlarından sum fonksiyonunu kullanabilirsin. Ve bunun ardından gelen değeri garanti altına alabilmek için bir tane where şartı kullanıyorum. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar alt olarak değerlendirilen tablonun içerisinden örneğin benim için primary key değerini getir. Ve bunun için primary key değerini buraya yapıştırıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada ascending bir sıralama yaptığım için küçük eşittir değerini kullanıyor. Ve daha sonrasında diyorum ki ana tablonun içerisinden primary key değerini getir ve kıyasla. Ve bu sayede arkadaşlar kodlarımız dinamik olaraktan çalışacaktır. Sadece arkadaşlar bu kodları yazdığınız takdirde bu şekilde bazı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ve bunun üzerine de yazalım ki arkadaşlar tek sütun için hazırlanan tasarım desenleridir diye bir tane açıklama yapmış olalım. Ve buradaki tasarım deseni arkadaşlar bizim için ardışık toplama işlemi yapacaktır. Toplama işlemleri diye bir tane de açıklama yazmış olalım. Ve bunun ardından yazmış olduğumuz bu alt sorguların ve dinamik olarak değerlendirilen şablonun kodlamanın üzerine nasıl oturtulacağına bir göz atalım. Burada arkadaşlar dinamik olabilmesi için diyorum ki git ve bir tane örnek oluştur. Hatta arkadaşlar aynı örneğimizi ispatlamak amacıyla tekrar da oluşturabiliriz. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için ürünleri listeleyen ve liste fiyatlarını ardışık olarak toplayan bir sorgu yazdır. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar Ürünleri listeleyiniz ve liste fiyatı değerini ardışık olarak toplayınız diye bir tane örnek sormuş olalım. Ve bunun ardından yazmış olduğumuz tasarım deseninin üzerinden kodlama işlemlerine başlayalım. Burada arkadaşlar birinci yapılması gerekecek olan işlem ana sorgunun oluşturulmasıdır. Ve bunun için diyorum ki Sales Light'ın altından git ve benim için buradaki ana tabloyu getir. Ve buradaki ana tablomuz da arkadaşlar product olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve buna arkadaşlar P olarak bir tane isim verelim. Ve P'nin içerisinden diyorum ki arkadaşlar git ve benim için product ID olarak değerlendirilen sütunu getir. Daha sonrasında kendi isteğime göre name alanını da elde edeyim. Ve bunun ardından aggregate fonksiyonunu kullanacağım bir sütun yazmam gerekiyor. Ve bunun için de diyorum ki P'nin içerisinden liste fiyatı değerini çağır. Ve en son olarak da arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane order by değeri kullanacağım. Ve buradaki primary key değerine sahip olan product ID değerini buraya ekleyeceğim. Ve bu sayede arkadaşlar sıralanmış bir tane veri gelecektir. Ve bu şekilde bir sorguyu yazıp bunu execute ettiğimiz takdirde bize bazı ürünler ile ilgili olan bilgiler gelecektir ve bu sıralamaya dahil edilecektir. Ve bunun ardından arkadaşlar sıra geldi ortada yazmış olduğumuz alt sorgu değerine. Diyorum ki arkadaşlar git ve benim için yeni bir tane sütun daha ekle. Ve bu sütunun içerisinde de bazı toplama işlemleri yaptır ve ekrana yazdır. Buradaki işlemleri yaparken yine diyorum ki git ve Sales Light'ın altından product olarak değerlendirilen tabloyu getir. Ve buna da arkadaşlar P2 ismini verelim. Ve bunun ardından diyorum ki sum olarak değerlendirilen fonksiyonu kullan ve bu defa git liste fiyatı olarak değerlendirilen sütun değerini buradaki toplamın içerisine yazdır. Ve bunun için arkadaşlar P2'nin içerisinden diyorum ki list price olarak değerlendirilen veri değerini al ve buradaki toplama işlemini yaptır. Ve bunun ardından da bir tane where şartı yazacağım ve diyorum ki arkadaşlar buradaki alt tablonun içerisindeki, yani P2'nin içerisindeki product ID değerim acaba küçük eşit midir ana tablomun içerisindeki ID değerinden? Ve bunun için de product tablosunun içerisinden diyorum ki product ID'den küçük müdür? Dikkat edelim arkadaşlar, birincisi P2, ikincisi de P olaraktan değerlendirilir. Ve bunun ardından sorgumuzu seçip eğer ki execute eder isek arkadaşlar, Bizim için aynı şekildeki sonuçları getirecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi iki tane sütunun toplam değerinin 2863, üçü de devreye girdiği takdirde 2897 olaraktan değerlendirilir. Ve toplama işlemlerinin de sağlıklı olarak yapıldığını sorgulamaların sonucundan öğrenebiliriz. Ve istediğiniz takdirde siz de bunları toplayabilir ve bu şekilde bazı ekranlar elde edebilirsiniz. Burada yapmış olduğumuz işlem arkadaşlar asıl olarak iki adımdan oluştuğunu önceki dersimizin içerisinde de söylemiştik. Birinci adımın içerisinde arkadaşlar asıl olan sorgunun içerisinden sadece ana sorgu değerleri oluşturulur. Yani burada bulunan sorgu değerleri birebir elde edilir. Ve bunun ardından arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı veriler elde edilmeye çalışılır. Ve bunun ardından yapılması gerekecek olan ikinci adımın içerisinde adım 2 diyelim arkadaşlar. Ve bu adım 2'nin içerisinde de subquery'ler devreye girer. Ve bu subquery'nin devreye girmesiyle birlikte asıl toplam işlemlerinin de başlatıldığını söyleyebiliriz. Ve bu sorguyu seçip execute ettiğimiz takdirde bize bazı kümülatif toplamlar verecektir. Örneğin arkadaşlar diyelim ki 710 numaralı ürünümüze ait olan genel toplam değerini kümülatif olaraktan elde edelim. Yani asıl ulaşmamız gereken değer buradaki 2951 değeridir. Ve bunun için arkadaşlar mevzusu geçen 710 numaralı ID değerini kopyalıyor ve direkt olarak ID olarak buraya yapıştırıyorum. Ve bunun ardından sorgumuzu seçip execute ettiğimiz takdirde asıl olan veri değerlerini buradan elde edebildiğimizi görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi 2951 değerinin burada yine listeye dahil edildiğini öğrenebiliyoruz. Ve burada bulunan arkadaşlar asıl ürün fiyatımız 9.50 olaraktan değerlendirilir. Ancak yukarıdaki verilerin de toplamıyla birlikte buradaki verinin 2951 olarak değerlendirildiğini bu sorgunun içerisinden öğrenebiliriz. Ve burada bulunan her sütun için aynı işlemler yapılır ve buradaki 710 değeri birinci sorgu ile birlikte dinamiklik kazanır. Ve istediğiniz takdirde sadece bir tane sütun için bu şekilde bazı kodlar yazabilir ve bazı tasarım desenleri oluşturabilirsiniz. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de geçelim iki farklı sütun için bir tane tasarım desenine. Ve bunun için de arkadaşlar diyorum ki git ve kodlama işlemlerine başla. Buradan diyelim ki arkadaşlar iki sütun için tasarım desenleri diye bir tane başlık yazalım. Bu defa arkadaşlar yapılması gerekecek olan işlem yine birebir aynıdır. Ve buradaki işlemin aynı olduğundan dolayı aynı şekildeki kodumuzu kopyalıyor ve tekrar en alt satıra yapıştırıyorum. Ve buradaki işleme baktığımız zaman sadece bir tane sütun ile alakalı olduğunu görebiliriz.
Ve bunun ardından arkadaşlar buraya eklememiz gerekecek olan değer ikinci bir sütun değeridir. Ve buradaki ikinci sütun değerini de diyoruz ki ana nokta sütun 2 olarak bir tane değer yazdır. Ve bunun ardından arkadaşlar where şartının içerisinde de bazı değişiklikler yapmamız gerekecektir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada sadece bir tane işlemin garanti altına alındığını söyleyebiliriz. Ve ikinci bir sütun daha devreye girdiğinden dolayı bir tane AND operatörü kullanacağız. Ve bunun ardından diyeceğiz ki arkadaşlar acaba alt olarak değerlendirilen tablodaki sütun 2 değerim benim için eşit midir diğer tablomun içerisindeki veri değerine? Yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki veri değerlerinin de kıyaslama işlemlerini yaparken diyeceğiz ki buradaki sıralama da yine aynı şekilde ananın içerisinde bulunan sütun 2 değeri olsun. Ve buradan diyoruz ki ana nokta sütun 2 olarak değerlendirilen bir tane veri için sıralama yaptır. Bu şekilde eğer ki arkadaşlar bir sorgu yazar iseniz bu defada iki tane veri için genel toplam alt toplam değeri bulacaktır. Ve buradaki işlemi de örneklendirebilmek amacıyla diyelim ki arkadaşlar kategori ve ürünlere göre ürün fiyatlarını ardışık olarak hesaplayınız diye bir tane istemde bulunalım. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar git ve benim için asıl kodlama işlemlerine başla. Ve buradan from diyorum ve Saleslight'ın altından kategori ve ürün tablolarını elde edeceğim ve bunların kıyaslamasına bakacağım. Buradaki ana tablomuz arkadaşlar product olarak değerlendirilen bir tablodur. Hatta arkadaşlar bunun dinamikliğini göstermek amacıyla bunu kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Ve burada bulunan tablolardan birincisi yani ana tablomuzun Saleslight'ın altında bulunan product tablosu olduğunu söyleyelim. Ve bunun ardından arkadaşlar primary key olarak değerlendirilen veri değerimiz product ID olaraktan değerlendirilir. Ve bunun ardından arkadaşlar ikinci veri değerinin de hatta şu şekilde yazalım arkadaşlar. Buradaki veri değerimizi kategori ID değeri ve ikincisini de product ID değeri olaraktan elde edelim. Ve bu sayede kategori verilerine göre birinci işlemi yapmış olalım. Ve burada seçmemiz gerekecek olan birinci değerin arkadaşlar diyelim ki product ID olarak değerlendirilmesini söyle. Ve daha sonrasındaki ikinci veri değerimizin diyelim ki product ID olmasını söyle. Ve isteğe göre de diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için buradaki verinin Diyelim ki name değerini bana getir. Ve son olarak da aggregate fonksiyonunun içerisine dahil edeceğim sütun değerinin yine aynı şekilde liste fiyatı olduğunu yazalım. Ve buradaki aggregate fonksiyonuna da yine aynı şekilde diyelim ki alt tablonun içerisindeki list price değerini yazdır. Ve alt tablomuz da arkadaşlar bizim için yine aynı şekilde product olarak değerlendirilen bir tablo olacaktır. Ve bunun için Sales Light'ın altından product tablosunu seçiyor ve list price değerini buraya yazıyorum. Ve bu defa diyoruz ki arkadaşlar alt olarak değerlendirilen tablonun içerisindeki Product ID olarak değerlendirilen veri değerini yazdır. Ve bunun ardından ananın içerisine gidiyorum ve bu defada diyorum ki Product ID olarak değerlendirilen ikinci veri değerini de yine yazdır. Ve bunun ardından ikinci şartın içerisine geçeceğiz ve diyeceğiz ki arkadaşlar ikinci tablomuzun içerisinde bulunan veri değeri bu defa Product Category ID değeri ve alt tablosunun içerisinde bulunan veri değeri yine aynı şekilde Product Category ID değeridir. Bu şekilde bir sorgu yazıp bunu eğer ki seçip execute eder isek bu defa iki tane veri için genel toplam değerleri bulunacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hem kategori değerlerine göre hem de ürün ID değerlerine göre bir toplam işlemi yaptırıldı. Ve burada asıl olan işlemin arkadaşlar kategoriye göre ve daha sonrasında da Product ID'ye göre yapıldığını görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi birinci ürünümüze ait olan fiyat değerinin 3399 olduğunu, ikincisinin yine aynı fiyata sahip olduğunu görebiliriz. Ve ikincisinin ile birincisinin toplamı arkadaşlar bizim için asıl sütun değerini veriyor ve buradaki 6799 dolar değerini oluşturuyor. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekilde sorgular yapabilir ve bunların alt toplam genel toplamlarını ardışık olarak buradan hesaplayabilirsiniz. Asıl olarak yapmış olduğumuz işlem buradaki L işlemi olaraktan ifade edilir. Ve bu şekilde bir işlem yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde toplam hesaplama işlemleri ve tasarım desenlerini anlatmaya çalıştık. Ve bu sayede arkadaşlar bir ve iki tane sütun için farklı tasarım desenlerinin nasıl oluşturulduğunu ve ardışık toplama işlemlerinin nasıl yapılması gerektiğini öğrenmiş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde ilişkili alt sorgular ile sütun listesi oluşturma işlemleri için bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.